Anne, bize dans eden kedili tatlıdan alır mısın?
Hayır Mehmet, git kendin yap.
Of ya, bir şeyi de al be.
Cücük bak, senin böyle tatlın var mı?
Çok güzelmiş. Ben de tadına bakabilir miyim?
Olmaz, git abin sana yapsın pis fakir.
Arkadaşlar görüyorsunuz kardeşimle nasıl dalga geçiyorlar. Kardeşim için o kedili tatlının aynısından yapmam lazım. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Çok şaşıracaksınız.
Abi, ne yapıyorsun yine sen?
Yapınca görürsün. Hiç vaktim yok çocuk. Rahat bırak beni.
Seni anneme söyleyeceğim.
Sayın seyirciler, sizden bir ricam var. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da hangi futbol takımını tuttuğunuzu yazın bakalım.
Mehmet, her yeri dağıtmışsın yine be.
Kardeşim için kedili tatlı yaptım anne. Diğer insanların onunla dalga geçmesine asla izin vermem.
Aferin altın kalpli oğlum benim.
Çocuk, gel bakalım bir tadına bak kardeşim.
Hey, lütfen videomuza bol bol kalp bırakın.